İbrahim, artık gidelim buradan. Bizi tutan ne kaldı?
Emirhan ölmedi Nisa.
Ne diyorsun sen İbrahim?
O pislik cezasını çekmeden ben şuradan şuraya gitmem.
İbrahim,
Hiç konuşma. Ben bu yaşıma kadar doğru bildiğim, inandığım şeyleri yaptım. Bu yaştan sonra cayacak değilim.
ya inandığın şeyler doğru değilse?
Ne demek şimdi bu?
Senin kızın Emirhan'dan hamile kalmadı İbrahim. Can'dan hamile kaldı. D N A testini de ben ayarladım. Emirhan'ın suçu yok. Birini öldüreceksen beni öldür İbrahim.
Git buradan. Git.
Hey hey. Şuna bak. Koskoca konak mezar yeri gibi. Kimse olmayınca nasıl da çekilmez oluyor.
He valla. Hani utanmasam Şükran'ın dırdırını bile özlüyorum diyeceğim ha.
Odasında değil mi o musibet?
Odasında. Sesi soluğu çıkmıyor onun da. Nasıl hamilelikse. Gün yüzü görmedi zahir.
Aman be. Kimse yokken kafamızı dinleyelim işte gari. Nasılsa herkesin sağlığı iyi. Endişe edecek bir şey kalmadı. Oturun oturduğunuz yerde. Rahat batıyor size de he.
Hı? Lan sen de duydun mu?
Al işte. Şom ağızlılar. İki dakika inse yapacaktık şurada ya.
Yürü bir bakalım kim gelmiş. Yürü.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun Aleksan abi?
Kimse yok lan.
Heh, ben de onu diyorum. Yok değil mi?
Yok. Biz gene de odalarına bir kolaçan edelim.
Hı hı hı. Tabii canım. İşsiz başımıza iş alalım. Zaten çayım da soyup duru.
Mehmet, başlatma şimdi çayına. Sen şu yukarı tarafa bak, ben de o tarafa bakayım hadi.
Heh.
Ethem Bey, içeri giremezsiniz.
Giremem mi? Seçimini sen yap. Kendi hayatın mı yoksa patronun hayatı mı? Benim için bundan sonra bir eksik bir fazla. Hiç fark etmez. Çekil.
Nasıl geldin buraya?
Çekil. Çekil. Beni dinle, çekil.
İbrahim!
İnsan umutlarıyla yaşar.